Abla, döndün demek. Çok korktum biliyor musun? Sen kendini çok kötü hissediyorsundur diye o kadar korktum ki. Ama abla oranın bu hale gelmesi senin suçun değil. Vallahi ben gerekirse tek tek hepsini anlatırım. Böyle böyle derim. O kokunun ablamla ilgisi yok derim. Utanması gereken biri varsa o benim derim.
Gülben sus. Üstüm başım ne halde biliyorsun ama yine de soracağım. Eğer izin verirsen sana sarılabilir miyim kardeşim? Ee, bebeğe hiçbir zarar gelmezmiş, bir şey olmazmış. Doktor söyledi. Benden bir zarar gelmezmiş yani.
İzin veriyorum. Bana sarılabilirsin abla. Döndün değil mi abla artık?
Döndüm kardeşim. Döndüm.
Abla, seni çok özledim.
Ben de seni kardeşim. Hadi gel.
Kurşunu yukarı çıkardım, gelirler şimdi. Ne dedin Neriman?
Hiç, dertleştik öyle.
Neyse ortalık bir sakinleşsin, ben konuşacağım onunla. Terapiste gönder demeyecek misin?
Hancım bu onun bileceği iş. Zaten her şeyin farkında.
Ne gibi?
Hoş geldin abla. Ver istersen onu hemen atayım ben.
Gerek yok.
Nasılsın, iyi misin?
Hoş geldin Safiye. İyi misin daha?
İyi iyi, çok iyi görünüyor. Neyse biz seni tutmayalım. Sen git dinlen istersen, bir duşunu al. Sakinleş, kendine gel.
Şimdi değil.
Nasıl şimdi değil?
Yani sen yukarıda
Ya dışarıdan geldiniz ya, onu diyor.
Çöp daireyi diyorlar.
Neyi?
Çöp daire yukarıda bizim yıllardır çöplerimizi biriktirdiğimiz bir daire var da. Bugün köpek gelince ben korktum, ayağım kaydı, bir düştüm çöplerin üstüne. Çöp dediğim de yani öyle az uz bir şey değil, yılların çöpü. Leş gibi, pislik içinde bir yer.
Abla yeter bence bu kadar.
Niye Han? Utanıyor musun? Utanma ya. Ceylan halden anlar. Senin çöplüğe de ses çıkarmamıştı o zaten. Neyse ben gideyim bir ellerimi yıkayayım, siz de Gülben'i çağırın. Ha Naci, şey e, bir araba... Ya da şimdi Han kıskanır. Han bir kamyon ayarla büyükçe. Artık belediyeden mi ayarlarsın, nereden ayarlarsın bilmiyorum. Yukarıdaki her şeyi bir güzel atalım, bitsin gitsin artık. Geliyorum ben. Gülben'e haber verin ha. Gelsin o da, konuşacağım.
Ne oldu ablama böyle? Ne yaptı bu doktor? Hipnotize mi etti? Elektroşok mu verdi kadına? Ne yaptı?
sadece konuştular.
Ya ben üç senedir konuşuyorum bu konuyla ilgili. Temizleyelim orayı diyorum. Tehdit ettiler beni. Camdan atarız kendimizi diye. Nasıl bu kadar kolay ikna olabildi?
Belki de şey iyi gelmiştir.
Ne?
Artık saklayacak bir şeyinin kalmaması. Bir de şey, anlaşılmak, yargılanmadan.
Ya hepiniz psikolog oldunuz başıma ya. Gerçekten. Neyse ben şu kamyonu halledeyim.
Aa. Teşekkür edeceğine trip attı değil mi? Yaptı yani.
Çocuk o da büyüteni olmamış.